Şu anda Fevzi Çakmak Caddesi'nde on dokuz Şubat'ta biz imalatına başlamıştık. Bu güzergah iki bin iki yüz metre. Kaldırım ve asfalt altyapı binder, asfalt binder seviyesi tamamlandı. Yolda bulunan parke sökülerek oralar sıcak asfalt yapılıyor. Batı kesimi var buranın. Burası doğu kesimiydi. Orada da altyapı çalışmaları tamamlanıyor. Biz burada kaldırımları da özel gereksinimi e, vatandaşlarımızın uygun e, şekilde kullanacağı hale getiriyoruz. İnönü Caddesi'nde de dört Mart'ta başladık. Kaldırımlar tamamlandı. Oranın belli bölgelerinde altyapı çalışmaları da devam ediyor. Turgut Reis Caddesi'nde çalışmalar yine başlatıldı. on beş Mayıs itibariyle Fevzi Çakmak Caddesi, İnönü Caddesi ve Turgut Reis Caddesi çalışmalarını tamamlayacağız.
Şu andaki yapılan hizmetlerden çok memnunuz. Biz on yıldır yani böyle bir sıcak asfalt falan görmedik bizim mahallemizde özellikle. Vatandaş için iskele, bizim iskelemiz Anamur'un kalbi. Vatandaşın iskele, denize girip çıktığı, turizmin olduğu bir yer. Yani Anamur'un kalbi diyelim İskele Mahallesi olaraktan. Şu anda yapılan hizmetleri ilk defa böyle bir hizmet görüyoruz. Halk şu anda memnun. Halk zaten böyle bir hizmet görmedi daha önce. Şu anda sıcak asfaltla ilk defa tanışıyoruz biz mahallemiz olaraktan. İlk defa mahallemizde böyle bir kaldırım görüyoruz. Yani karı döşeniyor, çok güzel. Daha önceki önceki kaldırımızda çok yerler beton, bizim daha beton olan kaldırımlarımız var. Daha önce parke taşıydı. Yani görüntü olaraktan engelli yürüyüşü bandı falan var. Yani daha çok güzel bir kaldırımımız oldu.
Süper. Daha bundan heyecan sağlığı. Şimdi daha iyi. Daha süper. Daha önce asfalt yoktu zaten burada. E, tabii otoban gibi, aynı otoban gibi yol kardeşim. Daha bundan heyecan sağlığı. İskeleden Anamur arası süper. Allah razı olsun.